Maalesef Türkiye'de politika tartışmaktan çok politikacı tartışıyoruz. Politikacıların özellikle de politikayla çok da ilgili olmayan fiillerini tartışıyoruz. Örneğin Özgür Özel'in bağırması, İmamoğlu'nun suçlamaları gibi. Dolayısıyla burada birkaç davaya birden mevcut Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi konu olmuş durumda. Peki neden bugüne kadar bunlar olmuyordu da şimdi oldu? Evet. Ya da bir tek Cumhuriyet Halk Partisi'nde var, diğer partilerin kurultaylarında niye bu sorunlar yok? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi eşyanın tabiatına ve hayatın doğal akışına aykırı bir şekilde, kendilerinin de çok da beklemediği bir şekilde Sayın Kılıçdaroğlu'nu devirdiler ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun ifadeleriyle sırtından en güvendiği insanlar tarafından hançerlendi. Bu hançerleme sürecinin, bu ibarenin altında tabii çok şey yatıyor. Burada özellikle hançerlemek ne demek, sırtına hançerlemek? Güvendiğiniz, size destek olacak, beraber yol yürüdüğünüze inandığınız kişilerin sizi yarı yolda bırakması anlamına geliyor. Daha yalın bir ifadeyle güvendiğiniz delegelerin size oy vermemesi ifade anlamına geliyor. Peki güvendiğiniz ve belki de delege olarak mevcudiyetlerini size borçlu olan delegeler niye size oy vermiyor? Demek ki burada iddialara göre farklı türden çıkar menfaat ilişkilerine girilmiş gözüküyor. Ve bu süreç hususta 38. Büyük Kurultay özelinde Ankara'da iki farklı adli yargının iki farklı kolunda inceleniyor. Birincisi Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin süregelen davası. 15 Eylül'de onun duruşması. İkincisi ise Ankara 26. Asliye Ceza Mahkemesi'nin 4 Kasım'daki duruşması. Buradaki iki farklı husus olmasının sebebi Hukuk Mahkemesi öncelikle burada kurultay sürecinin sağlıklı bir şekilde yürütülüp yürütülmediği ile ilgili ya da kurultayda <clears throat> doğal akışa ve delegelerin iradesine bir ket vurulup vurulmadığı ile ilgili süreci inceliyor ve burada her şey yolunda mı, uygun süreç işletilmiş mi ya da iddialara göre eğer burada bir delegelerin iradesinde bir blokaj varsa bununla ilgili de çeşitli senaryolarda karar verebilme seçenekleri de ortaya çıkıyor. Tabii Türk yargısı açısından da aslına bakarsanız çok da aşina olmadığımız dava türleri bunlar. Öte yandan Ankara 26. Asliye Ceza Mahkemesi ise burada bütün bu delegelerin iradesini sakatlayan fiillerde Türk Ceza Kanunu'na göre birer suç unsuru var mı yok mu onu tahkik ediyor. Ve bu kovuşturma safhaları iki farklı mahkemede süre geliyor. Ama bugün sizin ifade ettiğiniz Anayasa Mahkemesi'nin başvurusu da aslına bakarsanız tam olarak şu. 26. Asliye Ceza Mahkemesi bu iddialarda rüşvet suçunun da olduğu ve rüşvet suçunun ağır cezayı gerektiren bir suç olduğu için kendisinin görevli olmadığı yönünde bir karar vermişti. Bu karara yapılan itiraz sonucunda önce bir üst mahkeme olan Ağır Ceza Mahkemesi, mütakiben yeniden bir görevsizlik kararına bu sefer 5. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi'ndeki Ceza Dairesi, En sonunda da bu itirazları, kendisine verilen görevsizlik kararına itiraza sebep olan Türk Ceza Kanunu'nun 5. maddesinin 2. fıkrasına da bir Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. Ankara 26. Asliye Ceza Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi de burada başvuruyu reddederek görevsizlik kararlarına itirazın doğal bir hak olduğuna kanaat getirdi ve ez cümle 26. Asliye Ceza Mahkemesi 4 Kasım'daki duruşmada bununla ilgili süreçte görevli olduğunu da bir kez daha tescil edilmiş oldu. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde elbette bütün gözler 15 Eylül'deki Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin vereceği karara bekliyorlar. Özellikle İstanbul'dakine benzer bir şekilde bir çağrı heyeti dizaynı yahut da mutlak butlanla tekrar bütün bu şey sürecinin, kurultay sürecinin boşa çıkması, yok hükmünde olmasıyla tekrar Sayın Kılıçdaroğlu yönetimine evrilmesi ya da evrilmemesi. Bütün bunlar aslına bakarsanız Cumhuriyet Halk Partisi'nin önümüzdeki süreçte belki de yakın tarihteki kaderini belirleyecek meseleler.